Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kuşumuz satılıktır. Parıltı verelim istiyorsanız. Dur. Dur hemen şey alayım da sopayı. Pırıltı verelim. Görün sizler kuşları. Onları satayım gidelim. İki tanesi bakın orada beyaz, iki tane beyaz var. Pırıltı verelim. Şimdi bak bir mavi var. Pırıltı. Çakmaklı. Sarıgır. Mavi. Bu dumanlı. Kanatları yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Esas isteyene veririz. Ben numaramı da açığa yazacağım. Ekrana göstereceğim. Ekrana göstereceğim şimdi kuşları. Ben yazarım numarasını. Yani alacak olanlar. Bakın. Sen ne yapıyorsun ya? Çok ses. İşte alacak olanlara veririz. 6, 8 tane var. Gel. 8 tane var. Fiyat tekli alacaksanız fiyat 200 TL. Hani tek tekli. Takımı 500 lira. Tümü hepsi alırsanız bunların hepsini 6000. Gidelim yanlarına istiyorsanız. Yine pırıltı verebiliriz.
İşte bunlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha kuş isteyenlere kuş veririz. Kuşlarımız daha var. Çok var. Gelecekler. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar <laughs> Kurtuluş Reis 41'e abone olmayı unutmayınız. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.